Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizlerle dördüncü sınıflarda çevre konusuyla ilgili problemler çözüyoruz. İlk problemimizi okuyalım. Bir atlet kare şeklindeki pistin etrafında sekiz tur koşuyor. Atlet toplamda bin iki yüz seksen metre koştuğuna göre pistin bir kenar uzunluğu kaç metredir? Atletin koştuğu pist kare şeklinde. Atlet bu pistin etrafını sekiz tur koşuyor. Atlet toplamda bin iki yüz seksen metre koşuyor. bin iki yüz seksen metreyi sekiz defada, yani bu karenin etrafını sekiz kez koşuyor. bin iki yüz sekseni önce sekize bölüyoruz. on ikinin içinde sekiz. Bir defa. Bir kere sekiz. sekiz. Çıkartma işlemi yapıyoruz. on ikiden sekiz çıktı. dört kaldı. sekiz aşağı indirdik. kırk sekizin içinde sekiz. altı defa. altı kere sekiz. kırk sekiz. Çıkartma işlemi. sekizden sekiz çıktı, sıfır kaldı. dörtten dört çıktı, sıfır kaldı. Buradaki sıfırı aşağı indirdik. sıfırın içinde sekiz yok. Buraya bir sıfır ekledik. yüz altmış metre. Bu yüz altmış metre karenin çevresi. Yani atletin bir tur koşması yüz altmış metre. O da karenin çevresine eşit. Karenin çevresi. Kare şeklindeki pistin çevresi yüz altmış metre. Problemde sorulan kare şeklindeki pistin bir kenar uzunluğu kaç metredir? Karenin dört kenarı var. Dört kenarı birbirine eşit. yüz altmışı dörde bölüyoruz. on altının içinde dört, dört defa. dört kere dört on altı. Çıkartma işlemi. altıdan altı çıktı, sıfır kaldı. birden bir çıktı, sıfır kaldı. Buradaki sıfırı aşağı indirdik. sıfırın içinde dört yok. Buraya bir sıfır ekledik. yüz altmış metre çevresi olan karenin bir kenar uzunluğu kırk metredir. Bir kenar uzunluğu kırk metre. Karenin bir kenar uzunluğu kırk metre.
Bu kare şeklindeki pistin bir kenar uzunluğu kırk metredir. Bir kenar uzunluğu altmış metre olan kare şeklindeki bahçenin etrafına beş metre aralıklarla fidan dikilecektir. Bu iş için kaç fidana ihtiyaç vardır? Bu problemi çözerken ilk olarak karenin çevresini buluyoruz. Bir kenar uzunluğu altmış metre olan karenin çevresini buluyoruz. Karenin çevresi bir kenar uzunluğunun dört ile çarpımıyla bulunur. Burada altmış metre ile dördü çarpıyoruz. Kare şeklindeki bahçenin bir kenar uzunluğu altmış metre. Çevresini bulabilmek için dört ile çarptık. altmış ile dördü çarpıyoruz. dört kere sıfır, sıfır. dört kere altı, yirmi dört. iki yüz kırk metre. Bahçenin çevresi. Bahçenin çevresi. Çevresi iki yüz kırk metre olan bahçenin etrafına beş metre aralıklarla fidan dikilecek. Bu iş için kaç fidana ihtiyaç vardır? Çevresi iki yüz kırk metre olan bahçenin etrafına beş metre aralıklarla fidan dikilecek. iki yüz kırkı beşe bölüyoruz. Kaç fidana ihtiyacımız olduğunu bulabilmek için. yirmi dördün içinde beş, dört defa. dört kere beş, yirmi. Çıkartma işlemi. dörtten sıfır çıktı, dört kaldı. ikiden iki çıktı, sıfır kaldı. Buradaki sıfırı aşağı indirdik. kırkın içinde beş, sekiz defa. sekiz kere beş, kırk. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. dörtten dört çıktı, sıfır kaldı. Çevresi iki yüz kırk metre olan bahçenin etrafına beş metre aralıklarla fidan dikersek kırk sekiz tane fidana ihtiyacımız olur. Bir kenarı kırk beş metre olan kare şeklinde bir bahçenin etrafına dört sıra tel çekilecektir. Metresi otuz lira olan tel için kaç lira ödememiz gerekir? Bu problemde ilk olarak kenar uzunluğu verilmiş karenin çevresini buluyoruz. Bir kenarı kırk beş metre ise çevresi kaç metredir? Karenin çevresini bulabilmek için de bir kenar uzunluğuyla dördü çarpıyoruz. İlk olarak karenin çevresini buluyoruz. Bir kenar uzunluğu kırk beş metre.
Çevresini bulabilmek için dört ile çarpıyoruz. Bir kenar uzunluğunu dört ile çarptık. dört kere beş yirmi. Elde var iki. dört kere dört on altı, iki daha on sekiz. yüz seksen metre bu bahçenin çevresi. Bahçenin çevresi. Bahçenin çevresi yüz seksen metre. Çevre uzunluğu yüz seksen metre olan bahçenin etrafına dört sıra tel çekilecektir. dört sıra telin uzunluğunu buluyoruz. yüz seksen ile dört sıra çekildiği için dördü çarpıyoruz. dört kere sıfır, sıfır, dört kere sekiz, otuz iki, otuz ikinin ikisi elde var üç, dört kere bir dört, üç daha yedi. yedi yüz yirmi metre telin uzunluğu. Çevresi yüz seksen metre olan bahçenin etrafına dört sıra tel çektiğimiz zaman yedi yüz yirmi metre tele ihtiyacımız var. yedi yüz yirmi metre telin metresi otuz lira ise kaç lira ödememiz gerekir? Metresi otuz lira olan tel için ne kadar para ödüyoruz? yedi yüz yirmi metre telin bir metresi otuz lira. Tamamı için kaç lira ödememiz gerekir? Onu bulabilmek için çarpma işlemi yapıyoruz. Çarpma işlemini şöyle yapalım. Önce sıfırla çarpıyoruz. sıfır kere sıfır. sıfır. Daha sonra onlar basamağına geçiyoruz. üç kere sıfır. sıfır. üç kere iki. altı. üç kere yedi. yirmi bir. Metresi otuz lira olan tel için yirmi bir bin altı yüz lira ödememiz gerekir. Öderiz. Kullandığımız tel miktarı yedi yüz yirmi metre. yedi yüz yirmi metre tel kullandık. Metresi otuz liradan yirmi bir bin altı yüz lira öderiz. Bu iş için ödememiz gereken para yirmi bir bin altı yüz liradır. İkizkenar üçgen şeklindeki bahçenin etrafını beş tur koşan Ahmet toplam altı yüz elli metre koşmuştur. Bahçenin farklı kenar uzunluğu otuz metre ise diğer kenar uzunlukları kaç metredir? Bahçe ikizkenar üçgen şeklinde. İkizkenar üçgenin karşılıklı kenarları birbirine eşit. Diğer kenarı farklıdır. Bu iki kenar birbirine eşit. Burası farklı ölçüde.
İkizkenar üçgen şeklindeki bahçenin etrafını beş tur koşuyor. beş tur koşarak altı yüz elli metre koşmuş oluyor. Ahmet bir tur kaç metre koşmuştur? Bir tur demek bu ikizkenar üçgen şeklindeki bahçenin çevresi demek. altı yüz elli metre koşuyor. beş turda ikizkenar üçgen şeklindeki bahçeyi beş tur koşarak toplamda altı yüz elli metre koşuyor. altı yüz elli metreyi beşe bölüyoruz. Bir turun kaç metre olduğunu bulabilmek için. altının içinde beş bir defa. bir kere beş beş. altıdan beş çıktı, bir kaldı. beşi aşağı indirdik. on beşin içinde beş üç defa. üç kere beş on beş. beşten beş çıktı, sıfır kaldı. birden bir çıktı, sıfır kaldı. sıfırı aşağı indirdik. sıfırın içinde beş yok. Buraya bir sıfır ekledik. altı yüz elli metrenin beşte biri yüz otuz metredir. Bu yüz otuz metre bir tur. O da eşittir ikizkenar üçgen şeklindeki bahçenin çevresi. İkizkenar üçgen şeklindeki bahçenin çevresi yüz otuz metre. Bahçenin farklı kenar uzunluğu otuz metre. yüz otuzdan yani çevreden bu farklı kenarı çıkarttık. Farklı olan kenarı otuzu çıkarttık. yüz otuzdan otuz çıktı, yüz kaldı. yüz metre. Bu yüz metre ikiz kenarlar. Farklı olan kenar burası otuz metre. İkiz kenarlardan birini buluyoruz. yüzü ikiye böldük. yüzün içinde iki, elli defa. elli metre. İkizkenar üçgen şeklindeki bahçenin ikiz kenarlarından birinin uzunluğu elli metre. Diğeri de yine elli metre. Toplamda çevresi yüz otuz metredir. Bahçenin farklı kenar uzunluğu otuz metre ise diğer kenar uzunlukları elli metredir. Çevresi doksan altı santimetre olan karenin bir kenarı eşkenar üçgenin çevresine eşittir. Bu üçgenin bir kenar uzunluğu ne kadardır? Çevresi doksan altı santimetre olan karenin bir kenarını buluyoruz. Karenin çevresi doksan altı santimetre.
Karenin bir kenar uzunluğunu bulabilmek için doksan altıyı dörde bölüyoruz. dokuzun içinde dört, iki defa. iki kere dört sekiz. dokuzdan sekiz çıktı, bir kaldı. altıyı aşağı indirdik. on altının içinde dört, dört defa. dört kere dört on altı. Çıkartma işlemi altıdan altı çıktı, sıfır kaldı. birden bir çıktı, sıfır kaldı. yirmi dört santimetre. Karenin bir kenar uzunluğu. Karenin bütün kenarları birbirine eşit. Diğer kenarları da yine yirmi dört santimetre. Problemde karenin bir kenarı eşkenar üçgenin çevresine eşittir. Bu üçgenin bir kenar uzunluğu ne kadardır? Eşkenar üçgenin bütün kenarları birbirine eşittir. Eşkenar üçgenin çevresi karenin bir kenar uzunluğuna eşit. Yani eşkenar üçgenin çevresi yirmi dört santimetre. Bir kenar uzunluğunu bulabilmek için yirmi dördü üçe bölüyoruz. Eşkenar üçgen olduğu için bütün kenarları birbirine eşit. yirmi dördü üçe böldük. yirmi dördün içinde üç, sekiz defa. sekiz santimetre. Bu eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu sekiz santimetredir. Dikdörtgen şeklindeki salonun uzun kenarı kısa kenarının iki katıdır. Salonun çevresi otuz altı metre ise kısa ve uzun kenarı kaç metredir? Problemi inceleyelim. Dikdörtgen şeklindeki salonun uzun kenarı kısa kenarının iki katı. Burası bir kat kısa kenar, uzun kenar iki kat. Çevresi ise otuz altı metre. Burada kısa ve uzun kenarları buluyoruz. Dikdörtgen şeklindeki salonun kısa kenarı bir kat dedik. Çünkü kısa kenarın ölçüsünü bilmiyoruz. Uzun kenarda kısa kenarın iki katı, bu da iki kat. Burada verilen bilgileri topluyoruz. Bir kat, iki kat, bir kat, iki kat. Burada verilen bilgileri şöyle yazıyoruz. Önce uzun kenar iki, kısa kenar bir, tekrar uzun kenar iki, kısa kenar bir. Hepsini topluyoruz. iki bir daha üç, iki daha beş, bir daha altı. Burası altı kat. Sadece bir katı bulabilmek için çevreden, salonun çevresi otuz altı metre, otuz altıyı altıya bölüyoruz. Sadece bir katı bulabilmek için. otuz altının içinde altı, altı defa. altı metre.
altı metre bir kat. Yani kısa kenar altı metre. Uzun kenarda kısa kenarın iki katı. altı ile ikiyi çarpıyoruz. altı çarpı iki eşittir on iki metre. Uzun kenar. altı metre kısa kenar. Kısa kenar altı metre, uzun kenar iki katı on iki metre. Yine burası da on iki metre. Uzun kenarı on iki metre, kısa kenarı altı metredir. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle çevre konusuyla ilgili problemler çözdük. Umarım hepiniz için faydalı bir video olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.